Tamlama kuracağız, değil mi? Benim ayağım bir isim tamlaması. Tamlama kuracağız burada. O zaman bakacağız. Kelime sessiz harfle bitiyor, değil mi? Peki bu durumda ne oluyordu? Bu dişil olmuyor mu çocuklar? Sessiz harfle bittiğini göre ne diyoruz? Bu kelime büyük bir ihtimalle, %90 ihtimalle dişil bir kelimedir. Ne yapacağız o zaman? Dişil tamlama ekini koyacağız, değil mi? Okey. Dişil tamlama eki ne? A. Burada dişil tamlama eki A'nın yerine geldiğinde ne oluyor? Ses düşmesi gerçekleşiyor ve şu E düşüyor. Nasıl oluyor o zaman? Linga mi? Yani benim ayağım. Değil mi? Diyor hani yaşlılar söylüyor diyor ya. Belki mi dezeni? Ne diyorlar mesela nenem falan? Dedem de bacaklar. Kor. Değil mi? Hani korê mi dezeni diyorlar ya. Kor. Masa eril mi olur, dişil mi olur diye sorgulamıyoruz. Yani dil bunu böyle kodlamış, biz onu öyle kabul etmek durumundayız, değil mi çocuklar? Yoksa masa canlı değil, yaşamıyor. Canlılık belirtisi yok, değil mi? Ama dil ne demiş? Masa dişildir demiş. Neden? Çünkü dişillik durumunu nasıl tespit ediyorduk? Kelimenin sonundaki harfe bakıyoruz, değil mi çocuklar? Eğer sonundaki harf sesli ise ne oluyordu? Kelime %90 ihtimalle dişildi. Fakat istisnalar var, değil mi? Yani sesli harfle bitip eril olanlar da var, değil mi?
Xêr ama. Namê mi Alîşer o. Ez 7 serre der o. Ez Dersim ra o. Zonê mi has ke. Zonê mi zof rindek o. Ez Dersim de zof has kena.
Ma bi xêr, namê mi Zeryem a. Ez 10 serrû der a. Namê min o peyên Turan.
Ez wazen ke olvozê mi bêrê, zonê mi bimusê.
Sima xêr amê. Naza namê mi Ümit o, Ümit Karabulut o, ez malimê Zazakî yo. Naza Belediya Dêsimî Atolya Zazakî kerdo ra. Naza domonê ma yenê, zonê xo musenê. Na parêk ma na kurs kerd ra, atolye kerd ra. Esmerêk ma onca kerd ra. Hem lawikunê xo vanê, hem kî zonê xo musenê. Havayı gösterirken ne diyeceğiz? A hewa, değil mi? Çünkü ne? Dişil, değil mi? Peki, hava. Adar'ı gösterirken ne diyeceğiz? O adar o. Anladık mı bu kısmı? Bu ez, ti, a ve o arasındaki farkı.
Ma bi xêr, namê ma Aynur a. Ma no zonê xo, ma ke Tirkîya musayme, ma kerd xo vîr ra. Pîlê ma tenê qesey kerdêne, ma bîme pîl. Aqil ame sarê ma, ma qesey kerd, musayme. Domonê ma kî no zonê, îno de tenê qesey keme, bese nêkenê. Na atolye zon kerd ra belediya. Ma rusnayme naza, î kî zonê xo bimusê, î kî îtaatê xo bimusê, jarûnê diyarûnê xo bimusê, kulturê xo bimusê.
Zaf sa ben, mi rusna naza kî qesey kerê. Kam domonê kam ke estê, kam ke wazeno domonê xo birusno ro, î kî bimuserê, zonê xo qesey kerê.
Yani ne demekmiş? Ben dili her zaman eril. Peki sen diye hitap ederken mesela ben ne diyeceğim? Ti Zeynep a, değil mi? Naza davda bi 25 û 30 telebe estê, domonî estê. Ya hem zonê xo musenê, hem kî lawikû musenê. Nu têwever de sono, zonê xo tenê musenê, pira pira kenê ke qesey bikerê, xo danê naskerdene, koyt ra, çaye çikî, înî anê ra zon. O het ra tenê roze bi roze domonê ma zonê xo musenê.
Zonê ma ho vîra kerdo, ma tey qesey keme, nizonenê. Pîlê ma kî zerrê çê de kes qesey nêkeno. Ma kî wazeme ke zonê ma qesey bikerê. Eke şî mekteb zonê ma biwanenê. Zonê ma de türkü kî vazenê, kilamunê ho kî vazenê. Ma de qesey bikerêne. Ama nizonê, ma kî vatme hanî na belediye çîyo nênê kerdo ra. Bimisêne, ma kî tey qesey bikeme ke zonê ma vînd mebone. Her kes qesey bikero tey. Pîlê ma qesey bikerê, ma qesey bikeme ke domonî kî zonê ma bimisêne. En azından zonê ma ho vîra mekerêne. Mektebu de kî biwanenê zonê ma, dersî bivînenê. Yanî her keş ra tara vajîne, zonê ma tey qesey bikero domonê ho de ke zonê ma vînd mebone.
Ma ve xêr dî, xêr û selamet.
Se kena?
Ez rind a, tu se kena? Rind a. Ti çond serrî der a?
Ez 10 serrî der a. Ti çond serrî der a?
Ez 10 serrî der a. Namê to çik o?
Namê mi Zerya. Namê to çik o?
Namê mi Silyam a.